Yazar İlkay Cörüt, hayatı ve kitabı, Dağ Çiçeklerim hakkında bilgiler verdi. Okumanın yazmanın yaşının olmadığını herkese göstermek istedim, dedi.
Okumanın yaşının olmadığını göstermek için e, üniversiteye başladım. Aslında emekliyim. Emekli olalı çok oldu. Ama insanların başarabileceğini kanıtladım. iki bin on yedide Ordu Üniversitesi Muhasebe Vergi Bölümünü bitirdim. Orada okuduğum, örgün okulda okuduğum öğrenci arkadaşlarımla, ben onlara çocuklarım dedim. O çocuklarımla yaşadıklarımı bir başka çocuklara, başka e, ailelere örnek olsun diye ana olaraktan, eğitici olaraktan bu kitabı çıkardım. E, iyiliklerimin ödülünü aldım, dağ çiçeklerim. Ben onlara dağ çiçeklerim dedim çünkü Türkiye'nin her bir yerinden gelmişlerdi. Çok da mutlu oldular benim o isime ve böylelikle de ben onlarla yaşadıklarımı kaleme aldım. Ee, gelecekteki nesillere, gençlere örnek olsun çok istiyorum. Onların yaşadıklarını bazı e, gençler de görsün, örnek alsın. Ee, ve okumanın yaşının olmadığını herkes görsün. Eğitim çok önemli. Ben de bu eğitime devam ediyorum. Şu anda da yine ikinci üniversite olarak Yüksek Adalet bitirdim. Hukuka geçiş imtihanına gireceğim. Ee, hedefim de hukukçu olmak var. Ee, aslında herkes iyi insan olsun. İyilikler mutlaka karşılığını buluyor. Ve benim bir e, yakınım gerçekten benim on beş senelik hayatımı değiştirdi. Bir iyilik yaptım. İyiliğimin karşılığında bana on beş senelik hayatımda bu başarıları elde ettim. Çok mutluyum. Ee, ve burada da bütün e, Kültür Merkezi, Sanat Merkezi Müdürlüğü'ne de, bütün personellerine de bana bu desteği verdikleri için de hepsine çok çok teşekkür ediyorum.